Evet. Teşekkür, evet. Ediyoruz. Teşekkür, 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 ediyoruz. Bunlar bilgilendirmeler emniyet temeliyle ilgili. Zaten takıyoruz gelinlikçe de binenlere de buluyoruz. hediyemiz. Teşekkür ederiz. yani emniyet kemeri her halükarda yüzde altmış, yetmiş civarında yaralanmaları, kazalarda riski azaltıyoruz. Tamam. Biz bir koruyor. Biz hemen takıyoruz yani. Tembellik yapmayıp emniyet kemerini evet. mutlaka takalım. Takmayanları da uygun bir lisanla uyaralım. Evet. Onu al buraya, al buraya.

belgesiyle ve eylem planındaki eksiklikleri tamamlayan ve e, yeni çalışmalar da öngören yeni bir strateji e, belgemiz var ve bir eylem planı var. E, 2021 ile 2030 arasında inşallah e, bu kadar elde ettiğimiz başarıyı düzenleyeceğimiz e, kampanyalarla vatandaşlarda, sürücülerde oluşturacağımız yeni bilinçli bütün toplumun değerli bir işe sahip sağlayarak e, o yüzde elini azalmayı daha doğrusu trafik kazalarında can kayıtları e, sıfıra çekmeyi görebilir. Yani bunu hiç hiçbir insanımız e, trafik kazalarında hayatını kaybetmesin. Sadece araç sürücüleri için değil, e, özellikle şehirler arası seyahatlerde <laughs> yolcularımızın da emniyet kullanarak trafikte seyretmelerini hem kendilerini hayatlarını koruyarak daha ailelerini de da muhafaza edecek. Dolayısıyla bu, bu konuya dikkat çekmek için bugün buradayız. Ee, yaralanmalı kazalarda biliyorsunuz emniyet bir bilimsel olarak riskleri e, yüzde 60, %60, %60, %60, %60 yetmiş yani civarında azalttı e, ortada. E bu, bu kadar açıkken, ortadayken e, emniyet kemerlerimizi takıp seyahat ederek ve uzaklık kurallarına uymak sureti güvenli bir şekilde seyredelim. Ee, sevdiklerimize güvenli bir şekilde ulaşalım. Ee, Sıra limitlerine uyalım. Hız limitlerine uyalım. Ee, ve diğer trafik kurallarına uymak sureti hem kendimizin hem karşıda e, yani şu var, siz e, bütün tedbirleri alsanız da karşıdaki insan almadığı zaman maalesef olan size de oluyor olabilir. Dolayısıyla bu açıdan da baktığınızda hiç kimsenin başkasının hayatına ve güvenliğine karşı dediğine hakkının olmadığını da düşünmek lazım. ve ee, toplum olarak bu dinimize sahip olup bütün sürücüyle bir vatandaşlarımızı bu konuda bilgilendirmek de. hem kendi hayatımı koru ama benim hayatıma da taş dediğine hakkım yok diye bu suratları hep birlikte uyumlu en üst düzeyde sağlamaya gayret ediyoruz.